Evet, işte gördüğünüz gibi Huri abla da şu anda gözükmek istedi.
Yani bugün süslendim, püslendim saçımı.
Süslendi, püslendi, süslü püslü yemek yapıyoruz.
Evet.
Evet, demin bir sütlü irmik tatlısı yaptık Huri abla. Şimdi de dalyan köfte yapıyoruz.
Dalyan köfte.
Ama ben yoğuracağım. <laughs> Ben yoğuracağım zaten bugün, iyi olacak inşallah.
Ben yoğuramam zaten. Aha, aha.
Ana malzemesi bir yumurtamız var. Bir soğan rendeledik. Kıymamız var. Yarım kilo. Yarım kilo kıymadan yapıyoruz. Tuzumuz var. Gördüğünüz gibi tuz atıyoruz.
Yarım yemek kaşığı.
Evet, yarım yemek kaşığı.
Çok yapma, benim tansiyonum var.
Yok, az zaten attım.
<laughs>
3 yemek kaşığı galeta unumuz var.
Hı.
Ben bunun hepsini gelirken evden getirdim. Dedim Huri abla da olur veya olmaz.
İşte ben çok yemek yapmıyorum. Yalnızım. Arkadaşıma gidiyorum. Bazen canımın
Eve söylüyor.
eve söylüyorum.
<laughs> Eve söylüyor.
Canımın istediği bir şey olursa yapıyorum mesela. Barbunyayı çok yapıyorum. Ara, ara sıra değil, bayağı sıkça yapıyorum. Çok seviyorum.
Baharatlarımızda bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da kekik var.
Bu arada bu telefon çalmasa olmaz. Çalsın, boş ver.
Beklesinler 2 dakika.
Beklesinler. Zaten şarjda.
Evet, şarjımız da bu arada bitti. <laughs>
Hı.
Vallahi Huri abla senin şarkıların eşliğinde köfte yoğuruyorum.
Evet.
<laughs> Güzelmiş.
Bu şarkı da çok güzel bir şarkı. Cengiz Tekin'in.
Aa, bu dünyanın derdi bitmez.
Bu ara çok çaldık. Bu ara çok çaldık Cengiz şarkılarını.
En çok sevdiğim şarkılardan bir tanesi bu.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi güzel yoğurduk dalyan köftemizi, içine haşlanmış yumurtamızı yerleştirdik. Yalnız patatesler genelde olmuyor ama Huri abla sevdiği için biz patatesle süsledik tepsimizi.
Evet.
Son aşamamıza geldi sıra. Son aşamamızda ise şey var, garnitür var. Garnitürleri de atıyoruz yavaş yavaş. 3-4 kişilik yemek bence bu. Evet abla, son işleme geldik artık.
Hı.
Dalyan köftemiz de hazır.
Bir de bunun çatlamaması lazım üstü.
He?
Çatlamaması lazım üstünü pişerken.
Hmm.
Ona da özellikle zeytinyağı süreceğim üzerine ki çatlamıyor o zaman.
Hmm. Ha, kapatıyorsun değil mi?
Tabii kapatıyorum.
Bak yakın çekiyorum.
Evet.
Ben bu işi biliyorum ya.
Kameraman var.
Evet.
Bugün Huri ablanın kamerasından yemeklerimi yapıyorum. Geçen hafta ortaklaşa kullanmıştık. Ama bugün Huri ablamız işte bu pişerken çatlamayacak abla.
İnşallah. Benim suçum sevmek mi? Aşka gönül vermek mi? Seviyorum.
Şimdi var ya biz bu yemeği yapıyoruz ya, hemen eleştiriler gelir. Aa öyle olmaz böyle olur falan.
Kim?
<laughs> Eleştiri genelde geliyor biliyorsun.
Ha, evet.
<laughs> Biz geçen sene fulyeli yaptık ya o gün. Bütün
Hı, eleştiri mi geldi?
bamya yemeğini yapmıştık. Hepsini şeyden koyduk. Çiğden koymuştuk. Aa kavuracaksın onu yapacaksın. Ya çiğden yaptık. Tamam işte biz öyle biliriz. Öyle yaptık. Değişik olsun.
Ben de eleştirdim.
Sen de eleştirdin onu. Zaten bu lafım sanaydı. <laughs>
Yok, benim eleştirmem şeyden dolayı. Ben hani çiğden sevmiyorum onun için.
Valla çiğden de aynı sonuçta aynı yemek oluyor. Hiç böyle salya da salmıyor genelde bamya yemeği.
Yani mühim olan
Evet, şu anda fırınımız da kızıyor 180 derece.
evet.
Evet, şu anda dalyan köftemiz hazır fırına girmeye. 40 dakika piştikten sonra indirme yakında salçalı suyunu verip tekrar kızartmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Size de mutlaka tavsiye ederim. Dalyan köftemiz hazır.
Evet. Vallahi çok güzel kokuyor Ramazan. Bilmiyorum artık tadına şimdi bakacağız.
Evet.
Siz de lütfen tadına bakın.
Afiyet olsun denemek isteyenler için de mutlaka deneyin.
Evet.
Güzel bir dalyan köfte yaptık Huri ablayla beraber.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar dalyan köftemizi pişirdik.
Evet. Biraz sonra
Şu anda biraz tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş.
yiyeceğiz.
Hangi aşamaya geldi.
Ha.
Tatlımız da şu anda buzdolabında dinlenmede.
Dinlensin. Biraz sonra da onu.
Biraz sonra onu da paylaşacağız sizinle.
Evet.
Evet.
Evet inşallah.